Sevgili izleyicilerimiz, Geleceğin Kartalları programımız tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi de sıra geldi yavru kartallarımız. Bakalım satranç antrenmanında neler yaptılar, neler öğrendiler, hep birlikte izliyoruz.
E4, E5, at F3, D6. D6 neydi bu arada? Fili dorsatması.
Evet, ben de almıştım.
D6'ya beyazlar en fazla D4 oynuyor. D4'ü siyahlar kabul edecek. Burada at çarpı D4 yapılabilir, vezir çarpı D4 yapılabilir. Adams vezir çarpı D4 yapmış. Vezir çarpı D4'e at C6. Şimdi ya veziri kaçmalıyız ya da ne yapmalıyız? Fil B5, atı açmazı almalıyız, değil mi? Siyah da fil D7. Şimdi yine ya atı değişmek zorundayız ya da veziri kaçmak zorundayız. Fil çarpı C6. Tempo kaybetmek istemiyor veziri kaçarak. Ve şimdi ne devam ediyor? Fil E7. Aslında burada yine bir gelişme hamlesi bekliyorduk ama özel bir durum çıktı ortaya. Biliyorsunuz aynı taşı bütün taşlar gelişmeden ikinci kere oynamak iyi bir şey değil. Ama buradaki ustamız at D5 oynamış, ikinci kere at oynamış. Şimdi yapmak istediği at çarpı E7 yapacak, vezir çarpı E7'den sonra fil G5 yapacak ve siyahın taşları biraz sıkışık olacak. Bu arada siyah beyazın istediğini kabul etmiyor, onun yerine fille değişmeyi yeğliyor. İsterse atla da değişebilir ama at çarpı at yapınca E çarpı D5 fil isteyerek merkezi ele geçiriyor. O yüzden bu fil zaten çok iş yapacak gibi görünmediğinden kendisini rahatsız eden atı o fille değiştiriyor. Şimdi C6 piyondan kurtulmak istiyor ama o piyon siyahı rahatsız ediyor. C4. Rok, fil G5. Taraflar gelişmelerini neredeyse tamamladı. Piyon çarpı piyon, piyon çarpı piyon. Şimdi siyah ne yapmalı çocuklar? Kale E8, kale C8 planlamalı değil mi? Kale E8, kale E8'e kale E1. Şimdi kale C8 yapmak istiyor ancak A7 piyonu boşta. O zaman ne yapmalı? O piyonu korumalı. A5. Beyaz şimdi diyor ki siyah kale C8 yapacak, buraya ortağız. Bu açık hatta da ortağız. Onun yerine ben bu açık hattı iki kuvvetle ele geçirirsem daha iyi sonuç verir diye kale E2, kale C8'e de kale A E1. Şimdi siyah ne yapmalı?
Eser ne yapmalı siyah şimdi? Sıra neye geldi? Veziri iki kalenin arasından çıkacak ki rahat oynasın, değil mi? İşte çocuklar burada oyun sanki eşit gidiyormuş gibi görünmesine rağmen aslında bitmiş. Ama bu oyunun bittiğini oyuncumuz oynadığı zaman görüyoruz. Önce fil çarpı at yapıyor. Zaten oyunu kazanıyor olmasaydı fil çarpı at yapmazdı. Çünkü kötü fili iyi fil haline getiriyor. İşte söylediğimiz ilk iki ünlem hamle geliyor. Çocuklar kaleyi kim koruyor? Vezir ve C8'deki kale, yani iki kuvvet. Kaç kuvvet istiyor? İki kuvvet. Bu iki kuvvetten birisi yok olsa ne olur?
Bir Alırız.
Ne olur? Mat olur, değil mi? İşte onun için vezir G4. Vezir fedası. Şimdi veziri alırsa ne olacak? Ne olur veziri alırsa eser?
Mat.
Mat olur. O zaman alamayacağına göre ne yapmak zorunda? Ne yapmak zorunda? Beyaz istiyor onu.
Başka bir şekilde
Veziri kaçmak zorunda değil mi siyah?
B5 ya da A4.
A4'e gidebilir mi?
Hayır, o zaman B5.
B5'e kaçmak zorunda. Aferin, tek yer. Şimdi bir iki ünlem daha geliyor. Ne biliyor musunuz? Vezir C4. Yine kale çarpı vezir yapamaz. İki hamlede mat var. Vezir çarpı kale yapamaz. İki hamlede mat var. Ne yapacak o zaman? Ne yapacak siyah?
Öğretmenim galiba biz bunu görmüştük.
Ne yapacak?
Mat.
Siyah ne yapacak?
Mat olacak. Veziri kaçıracak.
Veziri kaçacak ama nasıl kaçacak? Kaleyi koruyacak şekilde. Yoksa gene mat olur.
Evet.
Vezir D7, doğru mu?
Evet.
Şimdi öbür hamleler gibi iki ünlem ama üç ünlem olsa üç ünlem verilecek bir hamle. Ne biliyor musunuz? Vezir C7.
Oo.
Ya vezir C7.
Of ya. İkisi de vezir.
Veziri alabilir mi?
Hayır.
Hayır. Kaleyi alabilir mi?
Hayır.
Ama o zaman ben alırım seni diyor.
Bir de taşıyor.
Ne yapacak? Yine kaçacak.
Kaçacak. Yine.
B5'e ya da A4'e. Yalnız çocuklar A4'e kaçarsa hemen kaybeder. Çünkü önce B3, B5 tek yer, A4 vezir düştü. Koskoca vezir düştü bir yana. O yüzden vezir B5 doğrudan. Şimdi veziri A4'e çekmek için A4 piyon fedası geliyor.
Yok fedası ne yapacak?
Ne yapacak bakalım.
Ha, vezir alacak.
Almak zorunda çünkü gidecek yeri yok. Şimdi kale E4 oynuyor. Alamaz çünkü mat var. Kaleyi alamaz, yine mat var. O zaman ne demek ki
Alamıyor.
kaleyi vezirle de almak yok.
Kaleyle de almak yok. Kaçmış. Şimdi son olarak vezir B7. Yine ne istiyor beyaz?
Vezir.
Vezir istiyor. Vezir nereye gidecek?
Hiç.
Vezire kaleyi koruyarak kaçacak yer kalmadığı için vezir düştü. Şöyle geçebiliriz. Yani oyun ne oldu?
Bitti.
Bitti. Evet. Şimdi bakalım benzeri oyunlar oynuyor muyuz? Saatleri çalıştırıyoruz. Buradan buraya mı? Bunu oynayamazsın burada. Mesela buraya gitmen yasak çünkü at var. Başka yere oynuyorsun.